Bu kadar üzülmene gerek yok. Biz varız ya.
Sen de kendini adamdan mı sayıyorsun Sid?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni iş fikirleri için bir şey düşündüm. Solucan gübresi şeyi. Şu an bahçeye geldim. Bizim bahçede solucan arayacağım. Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi bir şişe aldım, böyle kestim ortadan ikiye. Burada şey yapacağım. Buraları kazıp bulmaya çalışacağım. Tabi bu ikisini bir arada yapmak zor. Keşke Mamo benimle gelseydi de yardım etseydi. Ama çağırmadım onu. Bir solucan bulabilirsem, birkaç tane bulursam böyle çok güzel olur. Ve ileride bunları hani daha çok göstereceğim. İşte çoğalırlarsa, şey yaparlarsa falan diye. Videonun başında şimdiden düşündüm. Yeni iş fikirleri part bir olacak. Ee, videonun başındayken söyleyeyim, bizim ekip ya da herhangi birisi şu an videoya gidip beğenip yorum atabilir mi? Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şu an bir tane solucan buldum. Odaklayalım bir görünsün. Niye odaklamıyor bu? Heh, odakladı. Şimdi bakalım, biraz daha arayalım. Burada galiba çıkar. Az önceki yerde yoktu çünkü. Bizim bahçede normalde bir yer vardı. Oraya sürekli su gidiyordu. Orada vardı ama bayağıdır oraya su gitmiyor. O yüzden orada yok artık. Bir de bu e, solucanlar sulak yerlerde daha çok şey oluyor. Ya gidip sort, sert, kuru toprağa kazarsanız büyük ihtimalle çıkmaz. Annem burayı böyle yaptığımı görse beni mahveder. Pis, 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 pis. Gel. Bu da bizim evin kedisi. Odaklayamıyorum. Heh, tamam. Gençler, bunu canilik olarak görmezsiniz inşallah. Gördün mü? Bir solucan buldum. Evet, bir solucanımız daha var. Ama bu sanki ya- yaşamıyor mu ne? Yaşamıyor galiba. Boğulup ölmüş olabilir. <laughs> Hmm. Ya ben bu solucan içinde ne kadar şey var ya da ne var bilmiyorum. Ama solucan gübresinin çok pahalı olduğunu biliyorum. Ee, internette fiyatlarını okudum. Solucan tanesi başına sekiz kuruşmuş. Ama şimdi gidip alabilme gibi bir fırsatım yok. Ya parası sorun değil, gider yüz tane alırım ama şu an oraya gidebilme gibi bir şeyim yok. O yüzden burada kendi bahçemde bulmam lazım.
Hmm. Arkadaşlar bu çekim şeylerini benim biraz daha düzeltmem lazım. Videolara bakıyorum. Daha iyi çekebilirim. Ama bakıyorum da böyle video içerikleri yani yok şeyde. Hani YouTube'da çok yok. Hani solucan gidip böyle kazanları görmedim öyle trendlerde. Şu an iki tane solucan bulduk. İnşallah hayvan ortadan ikiye bölmem. Ama bölsek bile yaşıyormuş. İkisi de yaşıyormuş ve iki tane oluyorlarmış. Yani iyi bir şey diyeceğim. Bundan sonra kendim böleceğim ki çoğalsınlar. Böyleler şu an. Acaba bu toprağın içinde kaldı mı? Var mı? Hmm. Bugün normalde bir tane video çekecektik. Oyun, işte kafada yumurta kırma falan. Bir tane arkadaşım yapmak istemedi. Olsun. Onu başka bir zaman inşallah yaparız. Galiba burada daha kalmadı mı? Ne oldu bu? Yani başka bir yeri kazalım. Ama bir şeyler denemediğimiz için başarılı olamıyoruz bazı konularda. Hani zaten girişimcilerde şu var. Hani girişimciler her şeyi bilir değil. Girişimciler her şeyi dener. Ben de şu an bunu yaptım. Ee, videonun başına da bir tane çektiğim TikTok koyacağım inşallah. Zaten orayı izleyip sonra da buraya gelir zaten büyük ihtimalle. O yüzden bunu söylemem saçma oldu. O TikTok'u da yorumlayın. TikTok'tan beni takip ediyorsanız videoyu beğenin. Herkese iyi günler. Görüşürüz.